Herkese merhaba, ben Dilara Kurtulmuş. Birçoğunuz beni Selena'nın Nazlısı olarak biliyor olabilir. Ama bugün alışılmışın dışında bir video ile karşınızdayım. Sizlerin karşısına bundan tam bir yıl önce Merhaba YouTube, ben geldim videosu ile YouTube'a giriş yaptım. Şimdi bakalım tam bir yıl içinde neler yapmışız. Videolarıma gelen tepkiler beni muazzam derecede mutlu etti. Aslında ben YouTube'a sadece eğlenmek için girmiştim. Fakat sizlerden gelen güzel tepkilerden dolayı güven ve enerji topladım. İnanın ki ben de bu kadar kısa zaman içinde büyüyeceğimizi ve tam bir yıl içinde dört yüz bin abone olabileceğimizi hiç düşünmemiştim. Ama şunu biliyorum ki gideceğin yoldan eminsen engeller dinlenme noktan olmaktan öteye gidemez. Ve bu sayede onlarca video ürettim. Bu tepkiler beni sürekli video çekmeye itti. Her çekimde sizlerin sayesinde ilk videomdaki heyecanımı, mutluluğumu korudum. Hala ilk günkü gibi enerjik olmamın sebebi sizlersiniz. Ve size söz veriyorum, bu enerjimi asla kaybetmeyeceğim. İşte YouTube ailem, bu bizim kanalımız. Bu bir yıl içinde hayatıma birçok güzel insan katıldı. Desteğini yanımdan hiç ayırmayan aileme ve sizlerle bu kadar yakın olmamı sağlayan Can Akyüz ve Metehan Akyüz'e yani Medialoji aileme sonsuz teşekkür ederim. Ben buradan yeni içerikler hazırlamak için yepyeni maceralara giderken sizler de beni buradan takip etmeye devam edin.